Hayatın iyi olması için problemlerinin çözülmesini bekleme. Hayat zorluklardan kaçmayıp onlarla başa çıkmayı öğrendiğinde güzelleşir. Evet, hayatımızda stres, sıkıntı hep olacak. Önemli olan bu problemlerden korkmamak, onlarla başa çıkmayı öğrenmektir. Amacın hiç etkilenmemek olmamalı. Amacın sıkıntılarla yüzleşebilmek için güçlü bir psikolojiye sahip olmak ve hayata karşı esnek olabilmek olmalı. Korku ya da stres bize sadece yoluna devam etmeni hatırlatan bir araç olmalı, bir şey olmalı. Çünkü başarı korkularına rağmen, kaygılarına rağmen ilerlemektir. Mesela kaçmak. Evet, kısa süreliğine seni rahatlatır, iyi hissettirir ama seni aynı yerde tutar. Hayatın kolay olmasını beklemek yerine güçlenmek çok daha iyidir, çok daha verimlidir. Sevdiğin hayat, hayalini kurduğun o özgüven ya da o aradığın huzur aslında korkularınla yüzleştiğinde açığa çıkar. Bu yüzden asıl soru şu olmamalı: "Hayat ne zaman kolaylaşacak?" değil. Onun yerine asıl soru, "Ben zorluklarla başa çıkacak kadar güçlü olmayı ne kadar istiyorumdur?"